Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen cümle cemaliniz iyi ki varsınız. Cansınız, canansınız diyelim. Ya herkes yorum yapmak zorunda değil ama beğeni yapan hepiciğinizden de Allah razı olsun. Yani ne diyelim arkadaşlar, like'lar da önemlidir. Sinek uç uç uç. Anam uçamadı. Hadi havalan. <laughs> Neyse. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Dilekler ve niyetler <clears throat> tutulsun diyelim. Evet sevgili balıklar. Niçin olmuyor? Neden olmuyor diyorsunuz? Üzgünsünüz. Sizi üzgün gördüm. Yani bir takım konularda bayağı bir üzgün çıkmışsınız. Aslında şurayı görüyor musunuz arkadaşlar ya? Şimdi flaşı da açmadım. Şarj az birazcık. Burada bakın koşar adımlarla sana gelmek isteyen bir kişi var. Sanki bu kişinin bir takım konularda ayağı bağlı gibi. Yani problemleri olabilir, sıkıntıları olabilir, halletmesi gereken durumlar, belki de aşkı meşki düşünemeyecek bir kıvamda da olabilir. Evet, balık burcu erkekleri dünya iyisi bir kişiliğe sahipsiniz ama kadriniz, kıymetiniz bilinmiyor gibi ve selam. Burada erkek sureti olduğu için söylüyorum. Aşırı derece üzülüyorsunuz. Aşırı derece sizi üzen birileri var. Çalışkanlık mı? Evet var. Hadi bir oradan balıklar şöyle böyle ağır kanlı ya da tembel demeyin. Balıklar hakikaten yerine göre evet tabii ki birazcık tembellik ya da kaypaklık yapabilirler ama son derece çalışkan bir yapıları vardır. Herkesin işine koşturuyorsunuz. Bazen kendinize geç kalıyor gibisiniz. Gene birazcık laflara, ortamda dönen olaylara kafanızın tası atacak gibi görünmekte. 30'lu yaşlarda, 32'li yaşlarda esmer tenli kara çıyan olabilir. Bu kişi öyle bir ortalığı karıştırmış, öyle bir ortalığı karıştırmış ki siz değil cümle cemal buna şaşıyor gibi görünmekte. Ama bunun huyunu öğrenmiş artık herkes. Bu kişinin yanında mümkün mertebe konuştuklarına, hal ve hareketlerine bayağı bir dikkat ve temkinli oluyorlar diyebilirim. Yani bu kişi yüzünden saçma sapan konular ortaya çıkabiliyor. Atıyorum alt tarafı basit, çok basit kıyafet konusundan tutun da sana ne el alemin giyeceğinden örnek verecek olursam hiçbir şeyde ağzı durmayan bir yapısı var. Kendisi yedi düvele konuşur, bir konu olmaz Ama falanca bayanın da haberi var diye destursuzca kendine bunu hak olarak gören bir gudubet görünüyor burada. Madem falanca bayanın da haberi varsa o zaman söylemeyecektin kardeşim diyeceksin bunu ama olmuyor işte. Sen bu konuları söylemeseydin, sen bazı söylenmemesi gereken konuları ben dobracıyım adı altında uydurup uydurup söylemeseydin hiç kimse hiçbir şekilde böyle olmazdı. Diyorum ya, alt tarafı bir kıyafetten tutun da her şey böyle bu kişiye göre fasafiso. Yani sonunu düşünmeden aklı balik olmayan bir kafa yapısı fena bozuk bu kişinin. Dünyadaki bir şeytan sureti olduğu için de bu şekilde davranabilir. Gene sizin bir yakınınız ile alakalı böyle sıkıntı veren bir yapısı var ya. Duramıyor. Kendisi de evli bu bayanın. Hem kocası tarafını karıştırıyor. Karıştırdıkça gene ben haklıyım diyor. Ama kendi tarafını karıştırdıkça karıştırıyor. Gene ben haklıyım diyor. Zaten hep bu haklı. Millet bunun çoktan farkını ve çözümüne varmış. Ama öyle işte suyuna huyuna ya merhaba merhaba zaten öyle diyeyim ben size. Üç bayan birbiriyle hiç anlaşamıyor gibi. Bunların bazıları sizin kardeşiniz olabilir. Sanki birisi de ya eşiniz ya sevdiğiniz kişi. Birazcık sıkıntılı durumlar var. Yüzecek birbirlerine merhaba merhaba diyorlar ama içsel olarak bir çatışma halinde gibiler. Alıp veremediği aslında hiçbir konu yok bunların ama sadece laf. Doyumsuz bir şekilde sanki hiç şimdiye kadar konuşmamış gibiler. Sanki şimdiye kadar hiç görmemiş gibi hunharca birbirlerinin aleyhine dedikodu yapabiliyorlar. Yüzlerine döndüğünde de hiçbir şey yok gibi. Bakın, iki aşık kavuşuyor sanki, birbirlerine doğru ilerleyen iki kişi görünmekte. Ama birazcık daha zamana bırakılan durumlar var gibi. Kız çocuklarınız ile alakalı bir takım konular gündem olabilir. Ufak bir rahatsızlık gibi de düşünebilirsiniz. Sanki böyle eşinizden ya ayrısınız ya da bilemiyorum artık eşiniz sizi bırakıp gitti mi, ne yaptı, bay ya da bayansınız. Hiç üzülmeyin, inanın bana öyle bir geri dönecek, öyle bir geri dönecek ki seni bırakıp giden o kişi sürüne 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 geri dönecek. Yani neredeyse ben ettim sen etme diyecek demiyorum. Arsızlığa ve yüzsüzlüğe vuracak mı? Vuracak. Yani burası yani artık huyun suyunu biliyorsunuz o kişinin. Ya bu deveye gideceksin ya bu diyardan gideceksin. Sevdiğiniz için bu kişiye katlanıyorsunuz diyebilirim. Başkası olsa hiç katlanmaz derler ya, eskilerin bir lafı var. Anında kapıya koyar, başkası olsa katlanmaz diye. Sizler öyle değilsiniz. Sizler asla kapıya koyma gibi bir durumunuz yok. Çünkü sizler yüce gönüllü, merhamet sahibi kişilersiniz. Bu hani sevdiğiniz kişi olsun, evli olun, bekar olun fark etmiyor. Ama sevdiğiniz kişi tarafından terk edildiniz mi? Hani bekarlar için de başkası olsa bir gün çekmez bunu derler ya, öyle düşünün.
Ama siz öyle değilsiniz ya. Halden anlıyorsunuz, harekattan anlıyorsunuz. Karşınızdaki kişinin yerine kendinizi koyuyorsunuz ama <laughs> yok anam yok diyorsunuz. Ben gene öyle olamam. Birazcık psikolojik sıkıntıları olan biri de olabilir. Psikolojik olarak dengesiz bir ruha sahip bir kişi de olabilir karşınızdaki kişi. Çok fazla alttan aldığınız durumlar var. <clears throat> İyiliklerinizin mükafatını da görecek gibi görünüyorsunuz. Balık burcu hanımları, iş ile alakalı, kariyer ile ilgili sanki bir düşüş yaşıyor gibisiniz. İş yerinizde bir takım sıkıntılar meydana gelebilir. Ama yeniden bir ayaklanmalar, yeniden bir düzene oturmalar olacak mı diyorsanız tabii ki olacak. <clears throat> Ya böyle her iki tarafta birbirini destursuzca arzuluyor, lakin adım yok, sonuç yok, netice yok. Bu konuya da kızıyorsunuz. Bir türlü evliliğe ikna olmayan kim etrafınızda? Çok fazla evliliğe ikna etmeye çalışıyorsunuz ama maalesef ki bu kişinin ikna olma gibi bir durumu söz konusu dahi değil gibi. Etrafınızdan olumlu haberler sizlere doğru gelecek. Yakınlarınız ile alakalı ya da arkadaş çevreniz ile ilgili de güzel haberler sizlere doğru yavaş yavaş geliyor. Mesleğini eline almış, üniformasını artık böyle giymiş bir kişi görünmekte. Bir kutlama yapabilirsiniz ya da bir kutlamaya davet edilecek gibi görünmektesiniz. Davetlere icabet edecek misiniz? Çok yoğun ve tempolu çalıştığınız için bir görünüp çıkabilir ya da hediyesini sonradan gönderebileceğiniz gibi başka birinden de gönderebilirsiniz. Ama kendi aranızda da bir kutlama olacak. Mesleğine kavuşan, atama bekleyen ama bir türlü atanamayan bir öğretmen ya da bir tanıdığınız var ise bunun ile alakalı da güzel haberler size doğru geliyor diyebilirim. İki hane arasındaki sıkıntılar ve problemler yavaş yavaş çözüme ulaşıyor. Bazı konularda değil, birçok konuda size haksızlık yapılıyor gibi. İçine attığınız, kendinize yediremediğiniz o kadar çok konu var ki bir ayrımcılık ve kayrımcılık olduğuna böyle kanaat getiriyor gibisiniz. Sizi kimse anlamıyor. Yanınızda eşiniz bile evli olanlar anlamıyor gibi görünmekte. Evet balık burcu hanımları, sizlere gelecek olursak eşiniz size o kadar çok değer veriyor, o kadar çok değer veriyor ki sanki bu etrafınızdaki birileri tarafından kıskanılıyor diyebilirim. Göze gelme gibi durumlarınız olabilir. İki tane dileğiniz mi var sizin hanımlar beyler?
İmkansız ötesi bir dileğiniz var gibi, bunun ile alakalı baya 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 uğraş vereceksiniz. Onun sonucunda yavaş yavaş adım adım hayal ettiğiniz konuma ya da kişiye doğru ilerleyeceğiniz görülmekte. Evet balıklar, yüreğinizden atamadığınız kişi kim? Halen ve halen unutamadığınız biri var. O kişi belki de çoktan, hani derler ya, sen beni çoktan unuttun belki de. Hakikaten böyle bir kişi görünüyor. Bu kişinin isminde E harfi var, Ceyhun'un C'si var ve İ harfi görünüyor. Böyle bir kişiyi o kadar çok sevmiş, o kadar çok sevmişsiniz ki halen ve halen unutamadığınız görünüyor. Balık burcu hanımları, adınızı <clears throat> dilinden düşürmeyen bir kişi var burada. Bir karşı cinsiniz bu. Sanki bir inat uğruna gitti başkasıyla mı nişanlandı, gitti başkasıyla mı sözlendi, ne oldu bilmiyorum ama bir şekilde bu söz, bu nişan bozulacak. O kişi size geri dönecek diyebilirim. Bakın bir inat var, bir ego var. Bu inatla ego tamamıyla ortadan kalkacak. Aile içerisinde ve hane içerisinde kırgınlıklar, küsülükler olabilir. Bunlar bir müddet daha devam edecek gibi. Ne kadar konuşsanız da içsel olarak halledemediğiniz kırgınlıklar var. Birkaç ay daha sanki sürecek gibi görünüyor. Evet balıklar, bakalım başka neler bekliyor bu hafta içerisinde sizleri. Anam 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 diyorsunuz. Evet, <clears throat> bu hafta bazı balık burçları içinde ayrılık çanları olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Hanım olun, bey olun. Sanki bu hafta içerisinde birazcık gergin ortamlar sizleri bayağı bir rahatsız edecek gibi. Engelleyemediğiniz laflar, engel olamadığınız dedikodular, engel olamadığınız ortamlar sizleri bayağı bir gerecek, bayağı bir rahatsız edecek. Etrafınızda yüzsüz mü yüzsüz, arsız mı arsız birisi olabilir. Sizler dahi sesinizi çıkaramıyorsunuz bu kişiye. Neden mi? Zamanında yapmış yapacağını, yapmış yapacağını, hatta sizin bile böyle bir durum başınıza gelmiş olabilir. Yani haksız iken kendini haklı duruma çıkarmaya çalışan birisi görünüyor. Bu kişiye karşı da birazcık dikkatli olacaksınız. Yani size de yakınlarına da yapmadığı kalmamış ama ben haklıyım diye depinen o kişi her kim ise onun yüzünden aslında birçok kişi zarar ve ziyana uğradığı burada görülmekte. Yani bir çuval inciri değil bilmem kaç çuval inciri berbat etmiş gibi kendi zevkleri, engel olamadığı duyguları yüzünden hiçbir şey olmamış gibi de ortamda durabiliyor, gezebiliyor. Yani diyorum ya, Kim olursa olsun, bütün hatalarını da bilseler bu kişinin gene de hiçbir şey olmamış gibi davranabilen bir kişiliğe sahip. Bu da sizi zaman zaman bayağı bir çileden çıkarıyor, geriyor. Ama kimseye de bir şey diyemiyorsunuz. Sizler ancak kendinize yapıyorsunuz gibi. Balık burcu hanımları da o şekilde. Gözünüzle görseniz, kulağınızla duysanız sizi saf yerine koyup gene yapacağından geri kalmayan birileri var gibi. Maalesef ki gıkınızı dahi çıkaramıyorsunuz. Çıkarsanız ne olacak ki? Yani bir şekilde insanları arsız ve yüzsüzce suçlayabilen bir kişiliğe bürünebiliyor karşınızdaki o kişi. O yüzden çoğu şeyi akışına bırakmış gibisiniz. Bu hafta rahatsızlıklar, bir takım problemler gündeminizde de olabilir. Ticari anlamda iş yeriniz var ise bir iki günlüğüne kapatma ya da istirahat, birazcık enerji düşüklüğünüz olacak ama sonrasında toplayacaksınız. Parasal anlamda size gene bir fırsat ile gelecek bir kişi görünüyor. Hanenizde, yuvanız ile alakalı birazcık sallantılar olabilir. Sabrınız sayesinde inşallah hasar almadan, zarar almadan kurtulacaksınız. O kadar uğraştığınız bir konuyu bir çırpıda bir taşı oynatıp yıkmak isteyen birisi olabilir. Bu hafta biraz gergin olacaksınız, sıkıntılı olacaksınız. Ama sonrasında inşallah hayatın kontrolünü ele alacaksınız ve güzel yerlere gelecek gibi görünüyorsunuz. Sizin kendinize gücünüz yetiyor. Kimseyi kırmak, üzmek istemediğiniz için içe dönük oluyorsunuz. İç sesinizi dinleyeceksiniz. Sessizliğinizi her zamanki gibi koruyacaksınız. Yani benim zararım kendime diyorsunuz. Haklı olduğunuz konularda dahi ağzınızı bıçak açmıyor. Olayları öyle bir gidişatına bırakmışsınız ki hani Allah'ım diyorsunuz, benden bulmasınlar da kimden bulurlarsa bulsunlar dediğiniz birileri de olabilir. Yakınınızdaki dahi kişilere sizi üzen, kıran her kim ise sesiniz çıkmıyor, sessizliğinizi bozmuyorsunuz ama gene de sizi suçlu gibi böyle bir takım lanse etmeye çalışan birileri olabilir. Gene sessizliğinizi bozmayacaksınız. Sükunetinizi, sessizliğinizi bozmayacaksınız. İç sesiniz sizi her zaman doğru yöne gönderecek. Yaratıcılığınızı kullanacak ve kontrolü ele alacaksınız. Balık burcu hanımları saplantılı bir şekilde sizi seven birisi olabilir hayatınızda. Bir takım yıkımlar ve yeni başlangıçlar söz konusu olacak gibi. Balık burcu beyleri, sizlerin de bekar olanlar var ise ya da ayrılma aşamasında iseniz sizin ya da karşı tarafın bilemeyeceğim hayatında bir yıkım olup yeni bir başlangıç söz konusu da olabilir. Bu ara birazcık sallantılı durumlar var. Dikkatli olun diyor kartlarımız. Evet, hepinize sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Zil sesini açtığınızda tüm videolarım sizlerle beraber olacaktır. Destek vermek isteyenler ufak bir yorum ve beğeni kafidir. Hepinize selamlar. Bay bay.